Evet arkadaşlar, bir soru geldi sitemize. Diyor ki shib almak mantıklı mı? dört yüz bin lira bile shib aldım. Evet, çok güzel. Sen piyasaya doğru zamanda girdin ama soruda bir şeye takıldım arkadaşlar. Bizim kaybetmemizin sebebi budur. Çevremizdeki insanların bizi manipüle etmesi. Arkadaşımıza al sat gibi M E X C'den oradan buradan coin al demişler. Shiba'dan bir şey olmayacağı söylenmiş. Aynı senaryoyu Doge'da yaşadık arkadaşlar. Doge bol sıfırlıyken bundan bir şey olmaz diyen arkadaşlar Doge sıfır yetmişe çıktığında millete tepeden mal aldırdı, üç dolar olacak diye. Bizim insanımızda bilmediği şeyi bilmiş gibi gösterme gibi bir huy var arkadaşlar. Ben bu arkadaşa şunu tavsiye ediyorum. Sen Shiba'ya yatırım yapmak istiyorsun ve yaptın. Tebrik ediyorum. Güzel bir parayı riske attın. Bunu herkes yapamaz. Sen şunu düşün. Bu M E X C'den al diyen adamlar niçin sana aldırıyor? Sana referans linki verip buradan para kazanmaya çalışacaklar. Bu adamların cebinde kaç parası? Shiba'nın grafiği önümde arkadaşlar açık. Şurada gördüğümüz üzere bu kanaldan bu kanala çıkarken bakın insanlar yok yükselmez, yok çıkmaz, o olmaz, bu olmaz diye diye millete sattırdılar. Aynı senaryo. Kesinlikle ve kesinlikle ben bu arkadaş bu videoyu kesinlikle izleyecek, bildirim yolladım. Asla ve asla satma dostum. Sattığın an sana bol sıfırlı shitcoin önerecekler ve kimse buradan para kazanamayacak. Herkesi dolandıracaklar. M E X C gibi borsalar ciddi anlamda yatırımcıyı sömüren coinler içeriyor. Bir Binance değil. Genellikle sen Binance'da kal ve bu arkadaşların hayatından çıkar. Bu arkadaşların coin dolandırıcısı değilse bunları dinleme, yoksa para kazanamayacaksın. Sana bu videoyu çekiyorum. Sırf bunu gör ve paranı kaybetme diye çektim. Yoksa videonun da pek bir anlamı yok.